Kutsi'ye veda edip bu yılın sempatikliğiyle gönüllerde taht kuran O Ses Türkiye şampiyonu Hasan Doğru'ya merhaba diyoruz şimdi de. Beyefendi yarışma sonrası albüm çalışmalarına hiç vakit kaybetmeden başlamış.
Söyle nedir bu edalar, bu iş ve bu naz?
Şimdilik sadece hani benim belki birkaç tane bestem var. Hani onları bir Gökhan abilerle falan incelemek gerekecek. Yani şimdilik gene parça seçimi var.
Bu arada beyefendiyle buluşma noktamız bir sağlık merkezi. Bu buluşmanın sebebini merak edenler için açıklama Hasan'dan geliyor.
Ben genel olarak bir check-up'a girmek istiyorum. Hani her ne kadar kendimi <laughs> hani benim kilomda olan birine göre daha dayanıklı hissetsem de mutlaka hani vücudumda çeşitli sürprizlerin beni beklediğini biliyorum.
Bir check-up'tan geçireceğiz kendisini. Bir iki ufak bakım yapacağız.
Madem öyle Hasan Doğru'yu doktorumuz Fatoş Can'ın ellerine emanet edelim ve O Ses şampiyonuna uygulanacak işlemleri hep birlikte izleyelim.
Evet, şimdi Hasan Bey'in özellikle üst kısmında bizim erkeklerde androgenetik dökülme dediğimiz bölgede bir incelmesi var. Şimdi buraya ekim yaptığımız takdirde diğer saçlarına zarar vereceğiz. O yüzden biz kendisine hair spa dediğimiz bir uygulama yapıyoruz. PRP artı ozon tedavisi. Yani hem oksijen tedavisi hem kendi kanının serumunu deri altına enjekte ediyoruz. Bu Hasan'ın buradaki bütün saçlarının toparlanmasını sağlayacak ve ince olan saç yapısının kalınlaşıp normal saç görüntüsü haline gelmesini sağlayacak.
Peki bu işlemlerden sonra tedavi için gelenlerin nasıl bir süreç bekliyor olacak acaba Fatoş Hanım?
Sadece 4 saat boyunca bu bölgeye sıcak herhangi bir maddenin değmemesi gerekiyor. Onun haricinde duş almaması gerekiyor. Sıcak duş almaması gerekiyor. Normal hayatına geri dönüş yapacak.
Aynı dertten muzdarip olan birçok kişi haberimizi izleyince kuşkusuz bu yönteme başvurmak isteyecektir. Son olarak Fatoş Hanım'dan tedavi yöntemine başvuracak kişileri nasıl bir sürecin bekleyeceğini de öğrenmeyi unutmuyoruz.
2 hafta depolamamızı yapıyoruz. Bu bölgede bütün o serumdaki ana maddeler, büyüme faktörlü hormonlar, trombositler ve vitaminler tamamen bu bölgeye toparlanmış olacak.
O Ses Türkiye'nin gönüllerde taht kuran şampiyonu Hasan Doğru'ya muhteşem performanslarından birisini hatırlayarak veda ediyoruz.
Söyle nedir bu edalar, bu iş ve bu naz? Gelir bir gün bu güzellik seni de